Şimdi şeyi konuşmak istiyorum biraz da. Bu İmamoğlu biliyorsun ki 31 Mart çıkışı ile ilgili çok böyle bayağı sert bir ifade kullandı.
Ne diyor?
<coughs> Size bu millet haddinizi bildirecek demiş. Hatta istiyorsan okuyayım şu kısmını.
Videosu var mı?
Yani bir videosu baştan aslında videosu var galiba Mustafa, bir bak da.
Var mı Mustafa Can? Mustafa Can var mı videosu? Evet. Mustafa.
İmamoğlu.
Sesi kesildi mi buradan yine?
Bir fikrim yok. Yani size bu millet haddinizi bildirecek şey var ya.
Biz iş yapıyoruz. Biz icraat yapıyoruz. Göz boyamıyoruz. Başkalarını ayrıştırıp bir düşmanlık sahası da asla oluşturmuyoruz. Ya biz burada geçmişle geleceği buluşturuyoruz. Geçmişle geleceği buluşturan, geçmişle geleceği barıştıran, geçmişle geleceği bir arada tutan, İstanbul'un her insanını, her kitlesini buluşturmaya, kaynaştırmaya gayret eden bir anlayışız biz. Biz, siz biz demeden hareket eden, insanlarına o anlamda hizmet ederken asla ve asla ayrıştırmadan hizmet eden bir ekibiz. Onun için bize tam da bunun tersi bir biçimde saldırıya geçenlere buradan söyleyeyim. Size bu millet haddinizi 31 Mart 2024'te bildirecek. Çok net.
Güzel. Yani aslında yine mesajı şeye veriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a veriyor. Şimdi aslında Murat Kurum da dün açıklama yaptı. Biz dedi polemikle ilgilenmeyeceğiz dedi. Polemik olmayacak dedi. Bir önemli bir şey daha söyledi Murat Kurum. Murat Kurum'la ilgili bir görselimiz var mı? Onu kulağıma söyle Mustafa. Çok önemli bir şey daha söyledi. Dedi ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul dedi hizmete hak ediyor. İstanbul'u basamak olarak kullanmak dedi İstanbul'u 16 milyonluk İstanbul halkına haksızlık olur dedi.
Bir, polemik yapmayacağız dedi. İki, 16 milyonluk İstanbul halkını İstanbul'u basamak olarak kullanıp ne demek istiyor burada? İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı.
Aynen.
Ne demek istiyor? İmamoğlu'nun CHP'nin iç işlerine karışıp her yeri dizayn etmesine. Sonra da dönüp diyor ki ben diyor kendi işime bakacağım. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu bu tempoda bu şekilde devam ederse, yani dönüp tekrar önceki seçimler, daha doğrusu seçimlerden sonraki süreçte Murat Kurum'u yerine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef haline getirirse, kendisine rakip olarak Erdoğan'ı görürse İmamoğlu için çok büyük bir hezimet. Neden? Çünkü Murat Kurum ilk günden itibaren aslında 6 aylık bir çalışmanın ürünü var orta yerde ama ilk günden itibaren ben şöyle söyleyeyim. Hani sordum. Vallahi sordum. Dün bir yerdeydim. CHP'ye oy veren isimlerde bir muhabbetimiz oldu. Dedi ki o iki arkadaş, Murat Kurum ismi bizim için çok tehlikeli bir isim dedi.
Evet, tehlikeli görüyorlar.
Neden dedim? <coughs> Kavgayı sevmeyen bir isim dedi.
Kaostan beslenen biri değil.
Bravo. Bir şey daha söyledim ben. Ben de bugünkü yazımda yazdım. Şimdi bir cehalet söz konusu. Tutturabildikleri yer nedir? Bir, FETÖ'nün, FETÖ'cülerin Türkiye'deki hizmetkarlarının, FETÖ'cülerin Türkiye'deki köleleri var ya, onlar vasıtasıyla Murat Kurum'u itibarsızlaştırmaya vesaire çalışıyorlar. Şimdi bak, bir grup var. Ellerinde TOKİ, işte ellerinde pankartlar, dövizler, daha ilk dakika. Ve bu İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, burada ben grupta vardım, tak diye bildirim geldi, biz eylem yapıyoruz diye. Hazırlıklı olmuşlar. Yani Murat Kurum aday olduğu andan itibaren TOKİ ile ilgili bir takım eylemler yapacaklarmış. Yaptılar. Ya birader, iyi de TOKİ'nin Murat Kurum'la hiçbir ilgisi yok ki. Ya Murat Kurum Emlak Konut Genel Müdürlüğü yaptı.
TOKİ başkanlığı yapmadı. Murat Kurum Emlak Konut Genel Müdürlüğü yaptığı dönemden sonra ne oldu? Çevre ve Şehircilik Bakanı oldu. Ha şimdi şöyle diyenler olabilir. Efendim TOKİ Çevre, hayır, TOKİ Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı bir kurum değil. TOKİ doğrudan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bağlı bir kurum. Ne zamandan beri? Ta Erdoğan Bayraktar döneminden beri. Şimdi kalkmışlar TOKİ ile TOKİ silahını doğrultmuşlar Murat Kurum'a, vurmaya çalışıyorlar.
Buradan çıkmaz buradan bir şey.
Bak Murat Kurum'un bir avantajı daha var. Sabırlı. Bir yerde bir toplantıda konuşuyor, birisi kalkıyor buna itiraz ediyor. Efendim bu 15 Temmuz şeyinden bahsediyor, şehitlerden bahsediyor. Bir tanesi kalkıyor diyor ki Kazım Karabekir'i anma töreninde diyor niye 15 Temmuz'u konuşuyorsun? Sabırla dinliyor. Bırakın bırakın konuşsun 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 diyor. Konuşturuyor. Sonra adam konuştuktan sonra cevabını veriyor. Adam kalkıp doğru bir cevap aldığı için hırsından kendini bir kafasını duvara vurmak yerine kalkıp oradan kaçıyor. Yani Murat Kurum sabır küpü. Karşısındaki kişi de yani Ekrem İmamoğlu da bir o kadar sabırsız bir kişi. Sanem Ilgaz'a ne dedi? Ama Sanem Hanım. Ama Sanem Hanım dedi. Şimdi böyle bir tablo karşısında bu arada TOKİ'yi bir ekleme daha yapayım. Mesela o gece Ekrem İmamoğlu orada TOKİ ile ilgili konuşuyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı olsaydı doğrudan bakan bir mesaj gönderdi. Emlak Konut'un TOKİ'nin başkanı Ömer Bulut çok da başarılı ve mütevazı bir isim.
Evet.
Ekrem İmamoğlu orada rencide etmek için aramadı orada. Bilgilendirmek için aradı. Ama Ekrem Bey, işte yine dönüyorum bu noktaya, sabır konusuna. Ekrem Bey sabırlı davranmadı ve milyonların gözünün içine baka baka bir basın emekçisini orada harcamaya kalkıştı.
Yani.
Ama olmaz dedi. İşine baksın dedi, bilmem ne dedi. Ya bir, Sanem Ilgaz'ı aşağılıyorsun. Yani orada iki, dönüyorsun. Sana bilgi vermek için arıyor. İşine baksın. Kibirdir. Sabırsızlıktır. Karadenizli birdenbire hani şey oluyor ya, parlıyor ya. Sen de ikizlersin, birden parlıyorsun onun senin gibi.
Girme hiç o ikizlere ya.
Dönüyorsun.
Sen nesin?
Sabırlı olacak, sabırlı.
Ha, bir dakika, bir dakika.
Murat Kurum, dur araya laf katma.
Bak bir dakika ya, bir dakika ya.
Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu'nun bugünkü demeçleri, ha millet hadlerini bildirecek, doğru. Ama millet kimin haddini bildirecek? 22 yıldır millet bir had bildiriyor zaten.
Ay, şimdi onu söyleyecektim.
Tamam ama şunu da kabul edelim. 2019 seçimlerinde İstanbul'da ikinci turda millet gerçekten AK Parti'ye ve o seçimi ikinci tura taşıyanlara haddini bildirdi. Milletin öfkesi geçmiş mi, geçmemiş mi? Bu seçimde biz bunu göreceğiz. Ve geçen de yazdım. Sabır, güven, samimiyet. Bunlar kazanacak. Ben teraziye koyduğumda bu seçimde başa baş bir güreş ama günün sonunda kim kime kazandıracak?
Ben başa baş olacağını düşünmüyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu birazcık güven oyu da kaybetti. Yani İstanbullunun birçok, onu tutan veya tutmayan, savunan veya savunmayan birçok insanın güven oyunu kaybettiğini düşünüyorum. Yani işte hani sen bir iki gün önce dedin ya, tekne gezilerinde yapmayacak, restoranlardan çıkmayacak.
Bakacağız.
Yani İstanbul'da artık doğal afeti çok ciddi yaşayan illerden biri. Bir yağmur yağdı mı biliyorsun ki seller sular, mekanlar kapanıyor.